Gençler, ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliklerin çözümüne devam edelim. Şimdi burada yeni öğreneceğimiz bir şey var. Mesela mutlak değer x eksi 4'ü görüyoruz değil mi? Çarpım durumunda burayı 0 yapan yukarının kökü. Şimdi x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4 kökümüz var. Ama mutlak değerden dolayı artık bu kökümüz nedir? Çift katlı köktür. İşareti nedir? Artıdır. Tamam mı? Buna dikkat edin. Ha, 4 eksi x olsaydı eşittir 0. X eşittir 4 olsaydı gene işareti neydi gençlik? Eksi x olmasının bir önemi yok. Mutlak değer demek aslında çift katlı kök demek gibi bir şey olduğuna göre, yani bu bir nevi 4 eksi x'in karesi özelliğini sağladığından eksinin karesi nedir? Artı. Sakın ha bunun işaretini eksinin önünde eksi var demeyin. Burası çok önemli. Bunun da işareti neyle başlar gençlik? Artıyla başlar. Ona dikkat etmek zorundasınız. Şimdi sorumuzu silelim. Artık konumuzu da anlattığımıza göre başlayalım. Mutlak değer x eksi 4'ü 0 yapan değer eşittir 0 diyorum. X eşittir 4 ama çift katlı kök. X artı 1 eşittir 0 diyorum. X eşittir eksi 1. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Paydadaki köklere geldim. Tamam mı? X artı 2 eşittir 0, x eşittir eksi 2. Üzerinde kuvvet 6 olduğu için bu çift katlı köktür. X eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3. Üzerindeki kuvvet 7 olduğu için tek katlı köktür. Zaten paydadaki köklerin içi asla ama asla dolmaz. Şimdi tablomuzu yapalım. Bakalım. En küçük kökümüzün eksi 2 olduğunu görüyorum. Sonra eksi 1 var. Sonra 3 var. Sonra 4 var. Şöylece bir indirelim. Çift katlı tek katlıyı sonra yazarız. Bir bakalım. Eksi 2 çift katlıymış. Eksi 1'e geldim. Eksi 1 yukarıda. Altında çizgi olduğu için içi dolar. 3'e geldim. Tek katlı. Payda da olduğu için içini dolduramam. 4'e geldim. Çift katlı. Ve içi de ne olmak zorunda? Dolmak zorunda pay kısmında. Şimdi mutlak x'in işareti artıydı. Artık öğrendim. Şu x'in işareti artı, şu x'in işareti artı, şu x'in işareti artı. Artı ile başladım. Artı. Çift katlı kök gene artı. Tek katlı kök eksi. Tek katlı kök artı. Çift katlı kök artı. Küçük eşittir 0 dediğimiz yer tek bura gibi gözüküyor. Eksi 1'e 3 açık aralığı. Ama birleşim 4'ü de almak zorundayım. Çünkü içi dolu olanları boş geçmemem lazım. Diğer soruya geçelim.
Şöyle diyelim. Kaç farklı tam sayı değeri vardır onu görmedim. Eksi 1 dahil 0, 1, 2. Bir de ne var? 4. 1, 2, 3, 4. Kaç tane olacak gençlik? 5 tane olacak. Bunu dalgınlıkla kaçırmışız. Diğer sorumuz x eksi 1. Şöyle diyorum. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1. Çift katlı. Hemen altına çizgi çekiyorum. Paydanın köklerini arıyorum. X kare eksi 5 x artı 6. Bunu x ile x ile burayı da ne ile çarpabilirim? Eksi 3 eksi 2. Ben bunu x eksi 3 çarpı x eksi 2 diye yazabilirim. Buranın kökü 3. Buranın kökü 2. Şöyle düzenli bir şekilde bir daha yazalım. X eksi 3 çarpı x eksi 2 küçük eşittir 0. Şimdi köklerimi küçükten büyüğe doğru yazalım. 1 var, 2 var, 3 var. Şimdi 1 yukarıda ama çift katlı kök. İçi ne olur? Dolar. Şunun altında çizgi olduğu için. 2 paydada olduğu için içi boş. 3 paydada olduğu için içi boş. İşaret mutlağın işareti artıydı. X'lerin işareti de artı olduğu için işaret artı ile başlayacak gençler. Burası artı, kök gördüm eksi. Bura artı, çift katlı kök gördüğüm için artı. Küçük eşittir 0 olan yer neresi? 2 ile 3. Birleşim şu 1'i unutmamak yok. İçi dolu olan her şeyi alıyor. Diğer soruya geçelim gençler. Çok güzel bir soru. Mutlak x artı 3 artı 4 bölü x kare eksi x eksi 2 küçük eşittir 0 eşitinin çözüm kümesi nedir? Öğrencilerin en büyük hata yaptığı yer bura. Mutlak x artı 3'ü neye eşitlemek? 0'a. Aslında bu yanlış çünkü biz pay kısmını 0 yapan değer köktür. Payda kısmını 0 yapan yer köktür. Yani o zaman x artı 3 artı 4 eşittir 0 diyeceğiz. X artı 3 eşittir eksi 4. 9. sınıftan hatırlayın, mutlak değer dışarıya negatif çıkmaz. O zaman burada çözüm kümesi yok. O zaman bizi sadece hangi kısım ilgilendiriyor? Payda. Onu da çarpanlarına ayıralım. Bakalım bir x kare xx. Burası da eksi 2'ye 1. Ben bunu x eksi 2 çarpı x artı 1 diye yazabilirim. O zaman x artı 3 artı 4 bölüm x eksi 2 çarpı x artı 1 küçük eşittir 0. Burada kök yok. Bunun kökü 2. Bunun kökü de nedir? Eksi 1'dir. Küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi 1'e 2. Eksi 1 ile 2'nin içine asla dolduramam. Paydadalar. Paydada olan köklerin içi dolmaz. Yukarının işareti artı. Aşağıdaki x'in, buradaki x'in işareti artı olduğu için artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı. Küçük eşittir 0 olan aralık hangisidir gençlik? Eksi 1 ile 2 aralığıdır.
Diğer sorumuza geçtik. 2 üzeri x çarpı x eksi 1 bölü x kare eksi x eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diye sormuş. 2 üzeri x'i sıfıra eşitleyemezsiniz gençlik. Öyle bir sayı yok. Yani 2'nin hangi kuvvetini alırsanız alın pozitifin, hangi kuvvetini alırsanız alın pozitif olur. Burada bir kök yok. Ve işareti de nedir? Artıdır. O zaman yukarıda x eksi 1'in kökü nedir? X eksi 1 eşittir sıfırdan x eşittir 1. Çizgi çekiyorum. Paydaya geçtim. X kare eksi x'i x parantezine aldım. X eksi 1. O zaman bunun da kökleri, paydanın kökleri 0'a 1 değil midir? Kökleri küçükten büyüğe doğru yazdım. Bakalım sıfırım var. Ha, yazmadan evvel şuna dikkat edelim. Az önce benim de dikkatimden gidiyordu. 1 çift katlı oldu. O zaman yukarının kökü 1'di. Aşağının kökü 0'a 1. Artık 1 çift katlı köktür. Ona dikkat etmek zorundayız. 0'a 1. Şimdi gençlik 1 çift katlı. 1'in içini dolduramam. Pay kısmında değil ama paydayı da 0 ettiği için artık 1'in içi dolmaz. İşaretlerine bakalım. 2 üzeri x'in işareti artı. X eksi 1'in işareti artı. X kare eksi x'in işareti artı. Artı çift katlı kök olduğu için artı. O zaman burası eksi. Sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olan yerler bura. Aslında çözüm kümesini sıfırla sonsuz fark ne yazacağım? 1. Çünkü 1'i alamam. Ya da bir öğrencinin kolayına gelir 0 ile 1 birleşim, 1 ile sonsuz diye de yazabilir. Diğer sorumuza geçelim. X kare artı 3 çarpı 3 üzeri x, x eksi 5 eksi x artı 2. Gençlik, şimdi kökleri yazmaya çalışalım. X kare artı 3 eşittir 0. X kare asla eksi 3 olmaz. Buradan çözüm kümesi boş. 3 üzeri x de asla 0 olmaz. Pay kısmında kök yok. Yukarıda kök yok. Şöyle yazdım. Burada kök yok. X eksi 5 eşittir 0. X eşittir 5. Ama mutlak değer içerisinde olduğu için bu köküm artık çift katlı. Eksi x artı 2 eşittir 0. Buraya attım. X eşittir 2. Bir de 2 diye bir köküm var. Küçükten büyüğe doğru yazdım. 2'ye 5. İçleri boş ama 5 çift katlı. X karenin işareti artı. 3 üzeri x'in işareti artı. Mutlak değerin işareti hep artı. Eksi x'in işareti eksi. Yukarısı artı, aşağısı eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Çift katlı kök gene eksi. Burası ne oldu? Artı. Küçük eşittir 0 dediği yer burası mı gençlik? 2 ile sonsuz arasında ama biz neyi alamayız? 5'i alamayız. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.